Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Dondurma dükkanıma hoş geldiniz.
Dondurma istiyoruz, dondurma istiyoruz, dondurma, dondurma.
Nail Baba, ben de dondurma istiyorum. Ben de dondurma istiyorum.
Tamam. Birazdan malzemelerimin hepsi kargo ile gelmiş olacak ve hepiniz için dondurma yapacağım. Bakın, burada dondurma yapmak için oyun hamurlarım. Burada da dondurma koymak için kaseler ve dondurma üzerine serpiştirmek için şekerlemeler, spatula ve dondurma kaşığım.
Ben Eskimo dondurma istiyorum. Eskimo dondurma.
Tamam Fuse, bak kargomuz malzemelerimizi getiriyor.
Nail Baba, Nail Baba.
Hey, ben de külahta dondurma istiyorum. Külahta dondurma.
Kargon geldi.
Teşekkür ederim kargocu. Kargomu getirdin. Hey, bir sürü kargo. Bu kapıdan çıkmayacak. Onun için arka kapıdan alalım.
Ben başka kargoları dağıtmak için gidiyorum.
Hadi kargo ile gelen malzemeleri yerlerine yerleştirelim. Dondurma külahları. Bu da Eskimo dondurma kalıbı.
Eskimo dondurma, Eskimo dondurma.
Tamam Fuse. Hadi önce senin dondurmanı yapalım. Peki neli dondurma istiyorsun?
Kendi rengimde bir dondurma istiyorum. Acaba neli olabilir, neli olabilir?
Mesela çilekli olabilir Fuse. Çilek kırmızı renkli.
Evet evet, harika. Çilekli dondurmayı çok severim.
Eskimo dondurma kalıbımız burada. Ve çilekli dondurma yapmak için kırmızı oyun hamurumuz da burada.
Açalım, bakalım. Wow, harika. Buyur Fuse.
Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum. Çok güzelmiş Nail Baba. Yum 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 yum. Yum.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben sarı renkli dondurma istiyorum.
Tamam. Sarı renkli ne olabilir? Limon. Limonlu dondurma yapabiliriz. Peki sarı Odbod dondurmasını ne içinde istemişti? Külahta mı? Kasede mi? Yoksa Fuse gibi Eskimo dondurma mı?
<laughs> Külahta istemişti. Külahta dondurma. Evet evet Nail Baba. Ben külahta dondurma istemiştim.
Hadi o zaman külahta sarı renkli limonlu dondurma yapalım. Külahımızı alalım.
Üstüne biraz şekerleme alabilir miyim Nail Baba?
Tamam ama çok az. Buyurun.
Yum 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 yum. Çok güzel olmuş Nail Baba. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Ben de istiyorum Nail Baba. Ben de istiyorum. Ben kasede dondurma istiyorum.
Peki uykucu Odbod dondurman neli olsun?
Ben kendi rengim gibi yeşil renkli dondurma istiyorum.
Peki yeşil renkli neli dondurma olabilir? Çilek, kırmızı, limon, sarı, yeşil renkli, yeşil renkli.
Burada kahverengi bir meyve var. Neymiş? Hey, bu kivi. Kivilerin içi yeşil olur.
<laughs> O zaman ben kivili dondurma istiyorum Nail Baba.
O zaman dolabımızdan yeşil renkli bir oyun hamuru alalım. Ve onu kaseye koymak için önce bir kaba boşaltalım. Bir tane de kase alalım. Altına tutalım ve yeşil kivili dondurmayı kaseye boşaltalım. Kaseyle yemek için sana bir tane de kaşık verelim. Buyurun.
Hey, harika görünüyor Nail Baba. Nyam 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 nyam. Çok güzel. Ben bitirdim Nail Baba. Harika olmuş benim külahta dondurmam.
Yam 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 yam. Benimki de harika olmuş Nail Baba. Yam yam yam.
Harika. O zaman ben çok mutlu oldum. Demek ki çok güzel dondurma yaptım. Hadi dondurmalarınızı bitirince biraz ılık su için ve sonra da dişlerinizi fırçalayın. Ben de başka müşterilerim için dondurma dükkanımı hazırlayacağım. Her şeyi yerli yerine koyacağım. Hoşça kalın.